Markete gittim, yoruldum, biraz keyif yapayım. Ee, benim bu çekirdekli galiteleri çok sevdiğimi hatırlarsınız. Hatta bir amcayla bir anım vardı. <laughs> Neyse. Bu da yeni çıkmış Avşar'ın tuzlu karamel. Tuzlu değil ama yani. <laughs> İsmi böyle bir an şey oldum. İlk aldığımda tuzlu mu acaba falan diye. Ama çok güzel bir tadı var. Geçen almıştım. Bir tane içebildim. Benim çocuklar hemen bitirdiği için. Bu sefer diyeceğim elinizi sürmeyin. Önce ben doyacağım. Sonra siz içersiniz. Tavsiye ederim yani. Bir deneyin.
Sevgili seyirciler, iftira bir kimsenin olmayan bir şeyi olmuş gibi anlatmaktır. Tabii hayatta insan bazı beklentiler, insan bu beklentilere bazen erişemeyebilir. Böyle bir durumda bazıları kaderden razı olması gerekirken arzu ettiklerini zorla elde etmeye çalışır. Gayri ahlaki ve gayri insani yol ve yöntemlere başvururlar. Zaman kaybederler. Fakat kesin kaybedecekleri yola girdik.
Gerçi yol yorgunusundur ya. Ama istersen sen de biraz geri dolaş ha.
Anlatmayacağım mı ki?
Ev arayışım sürüyor bu arada. Hala bulmadım ama umudumu kaybetmiyorum. Buranın da ışığı açık kalmış. Gelen kargoların vesaire bütün kolilerini şurada depoda biriktiriyorum. Elbet bir gün. Ay, terliğimin eşini bulamadım. Elbet bir gün ev bulacağım. O zaman bunları şimdiden stokladım. Hazır. Bayağı da bulmuşuz. Bunları kullanacağım inşallah. Ben burayı açsam bunlar da böyle. Çiko nerede? Bir o eksik. Niye halıyı kaydırdınız? Düzeltin bakayım halıyı. Ne zaman burayı açsam merak ediyorlar. Buraya girmek istiyorlar. Hayır, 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 hayır Elsa, hayır. Pis annem orası. Pis. Böcekler var diyor orada. Bu da yeni valizim. Çok güzel. Bunun linkini vereyim. Kağıdını falan bugün şey yaptım. Benim eski pembe valizimin hem tekerleği kırılmıştı hem şurası şey yapmıyordu. Çıkmıyordu. Bu güzel oldu. İnşallah önce köye giderken sonra da Allah böyle tatil matil bir şeyler nasip ederse kullanacağım. İçine de bakalım şöyle. Aa, böyle diğer valizimden farklı. Burada böyle kilit tak takabilme için fermuarında detaylar var. İçi de çok güzel, şık. Bunları da sırf seyahat için aldım. Böyle kutular mutular kullanabileceğim şeyleri. En son e, Canan'la Marmaris'e gittiğimizde biraz dağıldığımı fark ettim. Şu detayı da fark etmemiştim bu arada. Buralarının böyle olduğunu. Ayrı bölmeleri varmış. Çok güzel. Bir önceki valizimde yoktu. Aynı boy olmasına rağmen. Düzdü burası yani. Bu böyle bir set var ama onu evdeki eşyalar için kullanıyordum. Bunu sırf tatilde ya da köye giderken kullanmak için böyle ayrı ayrı koyacağım şeyleri, eşyalarımızı.
Bunlar da bunun içinde böyle beklesin. Şu şekilde hepinizin bildiği setler bunlar. Bunların da yine linkini eklerim. Bunlar da hep içinde dursun. Belli bir yerde dursunlar. Bunlar e, vitaminlerimin kutularıydı. Yıkadım. Dış şeylerini de söktüm. İçlerine bir şeyler koyacağım seyahate giderken. Hepsi aynı yerde dursun. Şu an bana bir temizlik aşkı geldi. Ayakkabı dolabımı temizleyeceğim. Buralarda böyle serpiştirilmiş bir sürü ayakkabı var. Şurayı da güzelce bir sileceğim. Birkaç gündür spora falan giderken evle ilgilenemedim. Epey dağıldı yine. Şurada kendimi göstermeden. <laughs> Fırının camından kendimi göstermeden. Fırının üstünde bile ayakkabı var. Ne iş var burada demeyin. Bunları Emine yeni aldım. Hafif böyle günlük markete oraya buraya giderken giysin diye. Burada duruyorlar çünkü unutmayayım da baksın hani iade falan etmemiz gerekecek mi olacak mı diye. Bunlar burada duruyor. Kendimi kapatayım yine. <laughs> Fırından gözükmesin. Canına okunmuş ayakkabı dolabımız. Baksanıza terliğim biri orada biri orada. Ama kendimle gurur duyuyorum. Çünkü geçen sene şu ayakkabı şeyleri var ya. E, neyse işte anladınız. Rampaları. Ha. Onlardan on tane vardı. Ve e, hepsi doluydu böyle. Şey yaptım, dedim ki bir süre bir şey, hiçbir şey almayacağım. Rana'nın da ayaklarının otuz yedi numara olmasıyla artık büyümesiyle yani benim ayakkabılarımı kullanabilir oldu. Yani bütün e, o yığılmayı azaltabildik. Çünkü benim kızım çok böyle dibine kadar <laughs> kullandığı için böyle bir sürü spor ayakkabı falan vardı. Çoğunu yırttı. Yani hepsini böyle köküne kadar kullanmış olduk. Ve hiç e, yazlık bir şey almadığım için de bu kadar azaltabilmiş olduk. İnşallah seneye yeni modeller alacağım. Bir de çok ayakkabın olunca sıkılıyorsun da. O yüzden böyle bir şey yapmak gerekiyordu. Ama kışlık ayakkabılar öyle değil mesela. <laughs> Kışlık bot takıntım var. Kışın burası böyle full dolu oluyor. Şimdi bu dağınıklığı temizleyip e, tekrar yerleştireceğim. Ayakkabıları da bir sileceğim. Bu arada yerleri de kırplayacağım için çift su yapacağım. Önce paspasla sileceğim. Birkaç gündür hiç ilgilenemedim. Çift su yapacağım için işte buraları çok güzel temizleyeceğim için hiç şey yapmadan yere koyuyorum. Bir paspasla bir elimle geçeceğim. Çünkü bu taşlar çok eski olduğu için bana temizmiş gibi gelmiyor. Ayakkabılarımız da leş gibi olmuş. Onları da güzelce sileyim. Tartımız da burada. Bu tartıdan çok memnunum. Linkini veririm. Sürekli kullandığımız vida. Bu ayakkabı spreyimiz. Terliğimin biri. Ay ay.
Şöyle iyice bir boşaltalım. Emin'in tek ayakkabısı. Bunları da Emin'in mezuniyetinde giymiştim. Çok güzel duruyorlar. Elim, ayağım, canım süpürgem. Onunla şimdi şöyle güzel bir şu ucuyla süpüreceğim. Şarjdan da çıkaralım. Aşırı memnunum bundan ya. İyi ki var. Hemen. Evet, süper oldu. Süpürgemizi şöyle koyalım. Ay. Her şey ne kadar pratikleşti değil mi? <laughs> Ben çok memnunum bu durumdan şahsen. Şöyle bir kendimi de gö- göstermek istemedim. Üstüm müsait değil şu an. Üşendim giyinmeye. Hani çekilecek gibi giyinmeye üşendiğim için şu an bu şekilde bir çekim yapıyorum. Şimdi önce şöyle tek mendille katlaya katlaya fazlalığını bir alalım. Kışın uzun botlar sığsın diye bu rafı kaldırıyorum. Öbür türlü uzun botlarım sığmıyor yoksa. Evet. Ay, telefonu kapatıp bir kat daha sileyim ben. Evet, bir kat daha sildim. Mis gibi oldu. Kapakları da sildim. Çok güzel koktu. Bunun kokusuna bayılıyorum ya. Yani diğer çeşitleri de var da bunlar böyle üçlü satılıyor. Üç farklı yeni kokusu. Ben en çok bunu beğendim. Bir de size bununla ilgili bir tüyo vereyim mi? Bu böyle duruyor ya. Böyle durduğu zaman en üstteki havlular kuruyabiliyor. Bunu böyle arada şu şekilde ters şey yapıyorum ki Ee, daha böyle üstteki havlulara da ıslaklık geçsin diye. Yani arada paketinizi ters koyun. Dolap iyice kururken ben ayakkabıların içlerini de bu ıslak mendillerle siliyorum. Çok güzel oluyor. Bu şekilde falan ayakkabıları temizleyeceğim. Sonra sırasıyla yerleştireceğim. En yüksek topuklu her zaman giymediklerimi en alta koyacağım. Bunları daha hiç kullanmadım. Şöyle benim tarzım kalın topuklu <laughs> olanlar. Bunları da şöyle koyalım. Bunları da nerede almışım? Göremiyorum kız. Ha, Stradivarius'tan almışım. Bunları da koyalım. Şu rampaları buraya mı koysam acaba? Dur bakayım. Sık kullandığım terliklerimi buraya koydum. Bu yaz bu ikisini çok sık kullanıyorum topuklu olarak. Şunları da artık Rana giyiyor. Yani daha doğrusu bir kere giydi. İlk giydiği topuklu ayakkabı oldu. Onlar terlik oldu. Abisinin mezuniyetinde <laughs> onları o giydi. Bunları da çok seviyorum ama biraz ince ayak istiyor. O yüzden benim ayaklarım biraz zor giriyor. Ama <laughs> yine de bir şekilde sokuyoruz ama daha çok Rana giyecek artık bundan sonra. Rampaları kaldırsam mı? Herhalde gerek kalmayacak onlara. Kaldıracak gibiyim. Bunlar da en sık giydiğim terliklerden. Kalın topuklu yine benim tarzım. Bunların satıldığı mağazayla çok iyi anlaşıyorum. Sık sık linkini de isteyen arkadaşlar oluyor yani, güzel bir mağaza. Bunları da şöyle koyalım. Kaldırdım rampaları. Depoya koyacağım. Şurada <laughs> mahkeme ayakkabılarım. Mahkemeye giderken şey yapıyorum bunları böyle şıngır şıngır. Nerede şey? Şu şeyleri sarkıyor önden. Şıngırtı yapıyor. Bunları da temizleyelim. Ve bitti. Çok güzel kokuyor. Gerçekten bayıldım. Şimdi bir tane spor ayakkabım var. Yıkanacak. O şeyde, banyoda. Kapının önünde de bir iki ayakkabı var. Onları da aldık mı? Tamamdır. Sığdık. Oldu o zaman. Ben yerleri <laughs> temizlemeye, çöp atmaya falan devam edeyim.